Borsa İstanbul'un en değerli 10 şirketi.
10 büyükler içerisinde bankaların olduğuna eminim. Yapı Kredi demek istiyorum.
Yapı Kredi listemizde yok maalesef. İlk onda yok. 13. sırada.
Madem Mahir bankacılık sektöründen başladı, oradan devam edelim. Garanti Bankası demek istiyorum.
Garanti Bankası listenin 4.
Var bence.
sırasında.
Ben bankalarda eşitliği sağlamak istiyorum şu anda. QNB diyorum.
QNB listenin 1. sırasında.
Varmış.
Farklı bir sektöre geçiyorum. Aselsan demek istiyorum.
Evet, Aselsan listenin 2. sırasında.
Ben düzenli temettü ödemesi yapan ve yatırımcısına güven veren Koç Holding'e söylemek istiyorum.
Listenin 6. sırasında.
Yine farklı bir sektörden ilerleyeceğim. BİM demek istiyorum.
BİM listemizde var 8. sırada.
Öne geçtim.
3-2 önde.
Tamam, beraberliği sağlayalım o zaman. Ben yine Koç grubundan gitmek istiyorum. Ford Otosan.
Koç Holding'in hemen arkasında. Kübra sendeyiz.
Türk Hava Yolları.
Evet, Türk Hava Yolları ilk 5 içerisinde, hatta 3. sırada. Kübra 4-3 öne geçmiş oldu.
Ben yine beraberliği sağlamak adına ama demeden önce düşünmem lazım. Zaten 7 tanesini söyledim. 3 tane kaldı. Bunların içerisinde Enka vardır diye düşünüyorum.
Evet, Enka 5. sırada.
Emin değilim ama deneyeceğim. <laughs> Turkcell.
Listemizde yok maalesef.
Ben genellikle bankalar üzerinde ilerledim. Vakıfbank demek istiyorum ama ilk onda mıdır emin değilim. Ama ilk onda zorluyordur diye düşünüyorum.
Evet, doğru söyledin. Zorluyor ama ilk onun içinde değil. 11. sırada.
Tüpraş.
Tüpraş listemizin 10. sırasında. Hemen sana bir kopya versem mi acaba beraberliği sağlamak için?
Bankaysa ben biliyorum.
Evet, banka.
Tamam, ben biliyorum.
Akbank mı?
Evet.
Evet, Akbank listenin 9. sırasında. Burada o zaman şöyle bir şey yapacağız. İlk 5 içinde kim daha fazla bildiyse o kazansın. O yüzden Kübra'yı galip ilan edelim mi?
Edelim, yapacak.
Gene mi kaybettin Mahir?
Öncelikle tebrikler Kübra'cığım.
Teşekkür ederim.
Gönül isterdi ki ben birinci olayım ama olmayınca olmuyor.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.